Vurduğunuz bütün oyunları, ettiğiniz bütün hileleri tek tek bozacağım. İntikam insanın en asil duygusudur. Tezor! Türklere rağmen sence bu mümkün mü? Sultanımızın canı tehlikede. Bakalım sancak beylerinin derdi neymiş, öğrenelim. Sultan Mehmet, Konstantiniyye almadan geri dönmez. Kızım? Baskın var! Alınacak bir intikamımız var. Destur! Sultan Mehmet Han Hazretleri! Bizans haleti boydan boya zincirle kapatmış paşam. Seferimiz hayrolsun! Allah Ekber! Mehmet Fetihler Sultanı Salı günü TRT 1'de.